Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an ondan dünyanın.
Videoya başladık. Arkadaşımın nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyorum. Bulacağım.
Sonra şunu düşündüm. Eğer rüya olmasaydı aynı şeyleri Nisan'a hisseder miydi?
Şu taşın içine ilk önce bakayım ya da bekleyin. Mağaraya bakayım. Mağara önemli. Ya da şuraya bakayım.
Ama bunu kendisine
Arkadaşımın nerede olduğunu bulacağım.
yaşadı.
Yani saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. İki saattir anlatamadık.
Saklambaç oynuyorum. Oynuyorum.
Oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan bakayım. Şu taşın içlerine girmiş olabilir mi?
Nisan'ı benim yanıma götürsenize beni. Tabii gelin, çok memnun olurum.
Nerede ya şu? Heh. Buldum.
Ne oldu oğlum? E, sarma getir dedi, senin için yaptım hadi.
Gidiyorum taşın içine.
Aldım onu.
Buralarda çok saklanıyor çünkü.
Nisan, Serdar var.
Buldum.
Ben bir yemekteyim, geliyorum sonra.
Oo.
Yani sonra olur mu?
Arkadaşlar.
Bana böyle. Savcıyla konuştum, okey dedi.
Bay bay. Bir dahaki tur bir like atarsanız bir ay içinde bir like atarsanız şey
Yüz gösteriyor.
hayır bir like atarsanız arkadaşlar ne yapalım?
Özel bir telefon.
Bir like atarsanız arkadaşlar bir daha bu videoyu çekiyoruz. Part iki saklambaç. Ben bu sefer saklanıyorum. Arkadaşlar hepinize bye bye. Görüşürüz. Bir dahaki video için like atarsınız umarım.
Hani gelmiyor mu?
Bye bye.
Yöresel olarak nereden geliyor?